Arkadaşlar sizlerle Olivia'nın evini tanıtacağım. Fakat Olivia'yı ben yeni taşındırdığım için şu eve tekrar taşındıracağım. Bu sefer büyük bir ev yaptım. Oraya taşınacak. Ama burası güzeldi. Fakat küçüktü. Oraya geçmek zorunda kaldım. Hadi göstereyim o zaman. Bu evde banyosu böyle. Yatak odasını böyle yapmıştım. Eşyaları taşıyıp. Sonra mutfak böyleydi. Mutfakta pek eşya yok. Ama ben alışveriş yapmıştım. O da boşunaymış. Neyse. Burası da böyle. Kıyafetleri falan var. Burada da balkon var. Böyle işte yani. Burada küçük bir evde. Böyle yani. Şimdi bu eşyaları tekrar toplayacağım. Daha eve dün yerleştirdim bunu. Dün. Bir günde sıkıldım evden. Düzenleyeyim diyorum. Olivia da hmm, burada. O zaman başlayayım ben. Arkadaşlar yeni hmm, şurası. İlk katı göstereyim ben size. Burası aynı, buraya bir şey yapmadım. Ama bak şöyle bir şey var. Benim bir sürü hayvanım var. Kedim var, köpeğim var. O yüzden burası sadece kedilerin ve köpeklerin yeri. Burada mama yerleri var ve burası bakın. Altı tane hayvanım var. Yani çok fazla olduğu için bu evi almak istedim. Çünkü hepsi birbirinden güzeller. O yüzden burayı alıp e, aşağı katı hayvanlar için yapmayı düşündüm. Şimdi ikinci kata geçiyorum. Geldim. Giriş böyle. Böyle falan filan işte. Burası aynı. Bu vardı zaten. Burası salon. Güzel yani, fazla bir şey düşünemedim ama burası da mutfak. Boş. Burası tuvalet. Buraya da fazla bir şey yapmak istedim ve burası da yatak odam. Odam. O zaman buraya da yerleştireyim ben hemen.
Evini düzenledim. Şimdi bunu giydireyim. Ev düzenim bu kadardı. Daha sonraki partlarda görüşmek üzere. Bay bay.